E Y T'liler için büyüme zammı. iki bin yirmi iki senesi büyüme rakamı Ocak ayından sonra emeklilik dilekçesi verenlerin maaşına zam olarak yansıyacak. Uygulamadan E Y T düzenlemesi ile emekli olacaklar da yararlanacak. Ocak ayından sonra emeklilik dilekçesi verenlere E Y T düzenlemesi ile emekli olacakların maaşına büyüme zammı uygulanacak. Milyonlarca E Y T'linin maaşı iki bin yirmi iki senesindeki ekonomik büyümeden kaynaklı artış eklenerek hesaplanacak. Türkiye İstatistik Kurumu, Türkiye ekonomisinin iki bin yirmi iki senesinde yüzde beş virgül altı oranında büyüdüğünü açıkladı. Yürürlükteki uygulamaya göre iki bin yirmi iki yılı büyüme oranı bu yıl Ocak ayından sonra emekli olanların maaşlarına artış olarak yansıyacak. Ocak ayından sonra emekli olanların maaşı büyüme oranının yüzde otuzuna denk gelen yüzde bir virgül altmış sekiz oranında artacak. Maaşlar nasıl hesaplanıyor? Emekli maaşları sigortalının çalışma yaşamı süresince S G K'ya bildirilen prime esas kazançlarının güncel tutarıyla hesaplanıyor. Bu kazançlar yıllık TÜFE artışının tamamı ve yıllık büyümenin yüzde otuzu esas alınarak güncelleniyor. E Y T kapsamında emekli olacak vatandaşlar S G K'nın emekli maaşı hesaplama uygulamasında şu anda gördükleri maaş tutarının üstüne yüzde bir virgül altmış sekiz zam alacak. Mevcut görüntülenen maaşlar yüzde bir virgül altmış sekiz zamlı hesaplanan tutar üzerinden bağlanacak. E Y T yasasından ayrı olarak emeklilik dilekçesini bir Ocak'tan sonra verenlerin maaşında da bu oranda artış olacak.